Herkese merhaba, ben Sibel. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok sağlıklı ve iyisinizdir. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bu arada sesimde bir değişiklik varsa mevsimsel olarak bir hastalık geçiriyorum. O yüzden olabilir. Lütfen kusura bakmayın. Bugün bu videoda yaza uyumlu gündüz bir cilt bakım rutini oluşturacağız. Aralarında yazın kullanılabilecek serumlar da var. Videonun detaylarında ürünleri en ince ayrıntısına kadar anlatmaya çalışacağım. Umarım yararlı bir video olur. Videoya geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yandaki zil işaretine dokunarak bildirimlerimi aktif hale getirip bana destek olursanız çok sevinirim. Beni sosyal medya hesabımdan da takip etmek isterseniz videonun açıklamalar bölümüne her zaman bırakıyorum. Öncelikle bir cilt bakım uzmanı ya da dermatoloji uzmanı değilim. Sadece cilt bakımına çok meraklı olan biriyim. Fazlaca ürün deneyip fazlaca araştıran biriyim. Bu yüzden deneyimlerimi burada sizinle paylaşıyorum. Videonun içerisinde anlatacağım bütün ürünler benim kuru ve hassas cildime çok iyi gelmiş. Herhangi bir irritasyona veyahut da sivilcelenmeye sebep olmamış ürünlerdir. Onu da belirtmek isterim. Eğer ürünleri denemek isterseniz önce bir gözlem gerektirir. Çünkü benim cilt yapımla sizin cilt yapınız aynı değil. Yani hiçbirimizin cilt yapısı aynı olmadığı için bana iyi gelen bir ürün size iyi gelmeyebilir. O yüzden hiçbir markayı övmek ya da karalamak için oluşturulmuş bir video değildir. Onu da baştan söyleyeyim. Şimdi öncelikle cilt bakımının en önemli unsurlarından birisi, biliyorsunuz ki güneş koruyucu kullandığımız için yağ yağı çözer mantığı var kimyada biliyorsunuz. O yüzden en başında bir yağ bazlı temizleyicisi geliyor. Aslında fazlaca elimde olan yağ bazlı temizleyiciler var ama benim beğendiğim fiyat performans olarak da cildimde herhangi bir irritasyona sebep olmayan, belirli bir zamandır kullandığım, geçmişte de çok fazla kullandığım Siberian Wellness markasının Experalta Platinum serisindeki Hidrofilik Cleansing Oil'i. Böyle bir ürün görüyorsunuz. Koyu bir ambalajı var. Gayet güzel bir ürün aslında. Ben çok beğendim. Fiyat performans olarak da benim gönlümü fethetmiş ürünlerden birisi diyebilirim. Daha önceki alışveriş cilt bakımı videomda da zaten bahsetmiştim. Aslında bu ürün hemen hemen bir bir buçuk aylık bir ürün. Ben uzun süre deneyimledim bunu. Bu arada ben göz makyajımı çıkarırken misel su kullanıyorum ama videoda anlatacağım için bu yağ bazlı temizleyiciyi gözümde denedim. Bende herhangi bir irritasyona sebep olmadı. Göz makyajımı misel suyla çıkarmayı daha doğru buluyorum. Eğer siz sadece yağ bazlı temizleyiciyle çıkarıyorsanız Bence bunu beğenirsiniz ama çok yoğun yapılmış göz makyajlarını çıkarır mı bilemiyorum. Ben çok fazla yoğun yoğun göz makyajları yapmadığım için günlük hayatımda ona dair bir şey söyleyemeyeceğim ama cildi arındırması, güneş kremini ve makyaj kalıntılarını arındırmasını ben çok sevdim. Likit formda bir ürün. Daha önceki videomda da belirttiğim gibi Salvelion Wellness markası network pazarlama üzerine satış yaptığı için kozmetik marketlerde erişimi biraz zor oluyor. Eğer Sibel bu da bana çok pahalı geliyor çünkü yüz T L bandında satılıyor. Eğer bu da bana çok pahalı geliyor, başka ne önerirsin diyecekseniz de Alterra markasının BioAlk isimli yağ bazlı temizleyicisini önerebilirim. Ben de herhangi bir probleme yol açmadı. Fakat bir tık yoğun bir yapısı var ama ciltten çabuk arınıyor. Onu da belirteyim. Eğer bu size yüksek fiyatlı gelirse ona da bakabilirsiniz. Şimdi geldik su bazlı temizleyiciye. Geçen videoda bahsetmiştim. Selenes by Sweden markasının kuru ve hassas ciltler için olan Cloudberry içeren bu jel temizleyicisi. Ben bu ürünü çok beğeniyorum. Fiyat ve performans olarak çok sevdiğim ürünlerden. Bu şekilde yakından göstereceğim. Nereye kadar kullandığımı görüyorsunuz zaten. Hemen hemen yarıladım ürünü. Çok beğeniyorum. Gündüz rutinlerimde bunu kullanıyorum. Bu arada videoda anlatacağım ürünlerin hepsini ben gündüz rutinlerimde kullanıyorum arkadaşlar. Aslında gündüz ve gece belirtilmiyor. Fakat ben gece rutinlerimde farklı ürünler deneyimlediğim için o yüzden bunu gündüz rutinlerime ekliyorum. Ama siz dilerseniz akşam rutinlerinizde de kullanabilirsiniz. Öyle bir belirtisi yok yani. Eğer benim gibi kuru ve hassas ciltliyseniz bu ürünü de tavsiye edebilirim arkadaşlar. Ben son zamanlarda bunu kullanıyorum. Şimdi çift aşamalı temizliğimizi yaptık. Cildimizi bütün makyaj ve kalıntılardan arındırdık. Ve geldik çok tartışma konusu olan, yıllardır da tartışılan bir konuya. Tonik kullanmak gerekir mi? Yani benim fikrimi soracak olursanız A H A, B H A veya yenileyici ürünler barındıran tonikler kullanılabilir. Mesela ben Cosrx'in A H A B H'sını kullanıyordum biliyorsunuz. Artık yaz mevsimine geçiş yaptığımız için onları bırakıyorum. Bu arada siz de bırakın. Bunu belirtmemiştim ama şu an belirteyim. A H, B H ve retinoidler kullanmayın yaz aylarında. Böyle daha fazla cildi besleyici, işte arbutin gibi, hyaluronik asit gibi, azeleik asit gibi, C vitamini gibi, niasinamid gibi ürünler kullanmaya özen gösterin. A H, B H cildi soyucu ürünler kullanmamaya özen gösterin diyeyim. Tonik kısmı aslında biraz göreceli bir kavram arkadaşlar. Ben zaman zaman kullanıyorum. Bazen kullanıyorum, bazen kullanmıyorum. Yani ille de tonik kullanacağım diye bir kaide yok açıkçası, öyle söyleyebilirim. Bu arada belirtmedim. Kanala yüklediğim son iki video planlanarak yüklenmiş videolardı. Yani o süreçte ben bir tatile gittim, Samsun'a gittim. Hava değişikliği olduğu için de cildimde bir takım sivilceler ve hassasiyet oluştu. Onu yatıştırmak için de Be Beauty markasının organik sertifikalı cilt toniği daha önceki videomda göstermiştim zaten. Şöyle yakından gösteriyorum.
Fiyat ve performans ürünü gayet güzel. Ben çok beğeniyorum. Daha sonra yeni keşfettiğim Revolution Skincare markasının Cica içeren Tiger Tiger olarak da bilinen bir Asya bitkisi ve yeşil çay içeren, sanırım evet yeşil çay ekstresi içeren bir toniği. Tonik mi serum mu anlayamadım. Gerçekten çok yoğun ve güzel bir yapısı var. Bu arada cildimi bayağı sakinleştiriyor. O dediğim gibi Samsun'dan dönüşte cildimde çıkan sivilceleri yatıştıran bir ürün oldu. Çok beğendim. Kokusu fazla bitkisel. Yani belki bazılarınıza ağır gelebilir ama ben koku hassasiyetim olmasına rağmen çok ağır gelmedi ve gerçekten çok güzel bir yapısı var. Bayağı essence gibi bir yapısı var. Çok beğeniyorum bu ürünü. Yani kısa sürede kullandığım ve memnun kaldığım ürünlerden oldu. Cildimi çok güzel yatıştırıyor. Arbutin öncesinde cildime bunu uyguluyorum. Zaman zaman uyguluyorum. Her gün kullanmıyorum. Sabah akşam kullanmıyorum yani. Ama bu ürünü çok beğendim. İndirimlerde alınabilecek bir ürün bu arada. Şimdi toniğimizi uyguladık ya da uygulamadık. Eğer uyguladıysak onun kurumasını bekliyoruz. Çünkü üzerine arbutin uygularsak arbutin köpürebilir. Nemli cilde arbutin uygulanmaz arkadaşlar. Onu belirteyim. Doğa Kozmetik'in biliyorsunuz ben The Pure Solutions markasınınkini kullanıyordum. Hatta iki şişe falan bitirdim ondan. Daha sonrasında Doğa Kozmetik'i çok merak ettiğim için, bayağı herkes de böyle gördüğüm için bir alıp denemek istedim. Doğa Kozmetik'in Arbutin serumu bu şekilde yakından göstereceğim arkadaşlar. yirmi mililitre bir ürün. Gayet güzel ama ben çok beğendim. Arbutin serumunu uyguluyorum. Zaten arbutinle alakalı çok bir bilgilendirme yapmama gerek yok. Arbutinle alakalı kanalımda bir video mevcut. Bırakacağım buraya, izlemek isteyenler için bakabilirler. Sivilceden kalan lekeleri çok güzel açtığı için arbutin, ben sıklıkla arbutini kullanıyorum. Hatta yaz kış demeden kullanıyorum. Bu arada yaz ve kış mevsimlerinde kullanılabilecek içerik, çok sakin bir içeriktir arbutin arkadaşlar. Arbutini hiçbir zaman cilt bakım rutinlerimden eksik etmiyorum. Bazen zaman zaman hyaluronik asit uyguladığım oluyor. İkisini beraber kullandığım da oluyor. Sadece hyaluronik asit uyguladığım da oluyor. Bu arada arbutinden farkı ne diye sorarsanız zaten çok farkı var ama hyaluronik asit nemli cilde uygulanması gerekiyor arkadaşlar. Nemi cilde hapsedeceği için kuru cilde uygularsanız bu sefer cildin alt katmanlarında bulunan nemi çekeceği için cildiniz daha çok kuruyacaktır açıkçası. Öyle söyleyeyim. Bu da The Pure Solutions markasının hyaluronik asidi. Bunu da çok seviyorum. Belirli bir zamandır da kullanıyorum. Hatta bitmek üzere. Bunu da sıklıkla cilt bakım rutinlerimde kullanıyorum. İkisini aynı anda kullandığım da oluyor, kullanmadığım da oluyor. Eğer kullanıyorsam arbutini uyguluyorum. Daha sonra üzerine hyaluronik asiti uyguladığım oluyor arkadaşlar. Ama biraz cildimin arbutini emmesini bekliyorum tabii ki bu aşamada.
Arbutinimizi de uyguladıktan sonra geliyoruz diğer bir serumumuza. Bu arada çok fazla üst üste üst üste uygulanacak serumlar önermeyeceğim. Daha minimal bir cilt bakım rutini oluşturuyoruz burada. Onu belirteyim. Mia Clinica'nın azelaic asit serumu. Azelaic asiti bu formülde ve uygun fiyatlı bulmak zordur biliyorsunuz. Zaten çok fazla üreten markalar yok. Bunun da içeriği muazzam bir ürün gerçekten. Bunu mutlaka tavsiye ediyorum sizler için. Ciltteki o kızarıklığı alan sivilce lekelerini ve sivilceyi yatıştıran bir yapısı var. O yüzden çok iyi içeriklerle formüle edilmiş. Diğer videomda anlatmıştım zaten. Üzerine bunu kullanıyorum ve gerçekten bu ürünü çok beğeniyorum arkadaşlar. Son zamanlarda keşfettiğim çok güzel bir ürün. Bu arada yaz aylarında da kullanılabilecek içerikler var içerisinde. Yaz aylarında da gündüz akşam rutinlerinde nasıl arzu ederseniz kullanabilirsiniz. Azelaic asit serumumun cildime oturmasını beklerken göz çevresini nemlendireceğim. Revolution markasının kafein içeren ve hyaluronik asit içeren bu göz serumu. Bu şekilde yakından göstereyim. Benim için nemi yeterli değil ama şu anda deneyimliyorum. Zaten bu tarz serum ürünler kuru göz çevresi için çok iyi olmuyor. Onu belirtmeliyim. Bunu uyguluyorum. Biraz beklettikten sonra üzerine Jove'in göz çevresi jel kremini uyguluyorum. Tampon tampon hareketlerle uyguluyorum. Bu arada göz kremini ya şu orta parmaklarınızla ya da yüzük parmaklarınızla uygulayın arkadaşlar. Diğer parmaklar göz çevresine çok baskı uyguladığı için çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Farkındaysanız bu parmaklarla uyguladığımızda belirli bir miktar baskı uygulayabiliyoruz göz çevresine. O yüzden göz çevresi de çok narin olduğu için bu parmaklarla uygulamak daha doğru oluyor arkadaşlar. Parmakta kalanları da şurada nazolabial çizgilerime uyguluyorum. Daha erken kırışmasını önlüyorum. Buralarımın da hem ürünü israf etmemiş oluyorum. Onun sonrasında geldik nemlendirici kremlerimize. Nemlendirici olarak kullandığım farklı ürünler de var ama performansını beğendiğim, kısa süredir kullandığım La Roche-Posay'in atopik ciltler içinde olan bu nemlendiricisi. Bunu kullanıyorum. Zaman zaman bunu kullanıyorum. Son zamanlarda bunu keşfettiğim için bunu kullanıyorum. Büyük boyunu alacağım ve daha sonrasında çok beğendiğim, fiyat performans olarak da çok beğendiğim Mia Clinica markasının Barrier Repair kremini kullanıyorum. Bu ürünü de çok seviyorum. İçerisinde seramidler, squalen, hyaluronik asit, koenzim Q on, pantenol içeriyor. Bu ürün çok güzel arkadaşlar. Bunu diğer videomda zaten size anlattım. Kuru ve hassas ciltliyseniz buna mutlaka bakın. Eğer farklı cilt tiplerine mensupsanız da diğer renklerine bakabilirsiniz. Bu ürün benim en sevdiğim ürün. Cildimin bariyerini de onarmak için kullandığım, A H B H rutinlerimde kullandığım ve çok sevdiğim bir ürün. Muhtemelen yaz aylarında da soluksuz olarak kullanacağım ürünler arasına girecek bu. Nemlendiricimizi de uyguladık. Biraz bekliyoruz. Nemlendiricinin iyice cilde oturmasını bekliyoruz. Güneş koruyucuya geçiyoruz. Selenes by Sweden markasının Herbal serisindeki tüm cilt tipleri için uyumlu olan bu güneş koruyucusu. Çocuklar da dahil kullanılabiliyormuş arkadaşlar.
Aslında ben yapısal olarak bir tık sevmedim kuru ciltli olduğum için. Sanki bir tık karma ve yağlı ciltlere güzel gelebilecek bir ürün olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde biraz zor yediriliyor cilde. Yani o hissi sevmedim. Ben biraz daha kayan ürünler sevdiğim için ki altına arbutin falan da uyguladığım için o şekilde bile biraz bir tık zor yedirdim. Ama yapısal olarak beğendim. Ben cildimde herhangi bir irritasyona sebep olmadı. Bazen bunu kullanıyorum. Evde olduğum zamanlar bunu kullanıyorum. Eğer dışarıya çıkacak olursam da şu an çok viral olan ama benim uzun yıllardır kullandığım ve viral olduğu için stoklarda tükenen ve üzüldüğüm ürünüm Power Black Missha markasının, biliyorsunuz elli S P F içeriyor. Ton eşitleyici bir yapısı var. Bununla alakalı bir Reels'ım da var zaten YouTube'da. Ciltte nasıl durduğunu göstermiştim. Bu şekilde görüyorsunuz. Hemen sürüldüğü yeri bir aydınlatan yapısı var. Bu arada o beyazlık hissi kalmıyor arkadaşlar. Çoğu kişi Instagram üzerinden sormuş bana. Ben bu ürünü çok beğeniyorum. Yıllardır da kullanıyorum. Bu arada dışarıya çıkacak olursam altına bir güneş koruyucu uyguladıysam tazelemek için de kullanabiliyorum ben bunu. Süngerimle de uygulayabiliyorum. Gayet beğendiğim bir ürün. Ton eşitleyici olduğu için de ekstra seviyorum. Güneş koruyucumuzu da uyguladıktan sonra geliyoruz dudak nemlendirmesine. Artık cilt bakım rutinimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Çok popüler olan Frudia markasının bu ürünü, dudak nemlendiricisi. Fazlaca yoğun bir yapısı var. Bu şekilde. Bayağı bir yoğun olduğu için belki çoğunuz sevmeyebilir. Ben çok fazla kuru bir dudağa sahip olduğum için ben seviyorum. Onarmasını da çok beğeniyorum. Fiyat olarak da çok beğendiğim ürünlerden. Eğer çok kuru dudaklara sahipseniz buna mutlaka bakabilirsiniz. Ben bu arada bunu uyguladıktan sonra üzerine herhangi bir gloss vesaire uygulamıyorum. Dudaklarımın nemli kalmasını istediğim zamanlarda sadece bunu uygulayıp çıkabiliyorum dışarıya. Eğer üzerine gloss falan uygulayacaksanız bir tık ağır gelebilir, onu belirtmeliyim. Çünkü fazlaca yoğun bir yapısı var. Eğer öyle olmasın Sibel, çok yoğun olmasın diyorsanız da Essence'in bu yüzde on Hindistan cevizi yağı içeren ürünü. Bu bu arada stoklarda yok sanırım. Gelirse Instagram üzerinden haber veririm. Daha sonrasında Nivea'nın bu ürünü dudaklarımı oldukça güzel nemlendirdi. İncecik bir yapısı var. Bu arada Essence'in de incecik bir yapısı var. Bunu da çok beğeniyorum. Blistex'in yıllardır severek kullandığım ve dudaklarımı çok güzel nemlendiren bu ürünü. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Geçmiş zamanlarda da çok popüler olan bir ürün. Artık bitmek üzere. Bunun da ambalajını çok beğeniyorum. Bu da bu arada stoklarda yok, bulamıyorum. Eğer gelirse alacağım. Çünkü çok fazla sevdiğim için bu ürünü stok yapmak istiyorum. Sonrasında birileri tarafından keşfedildi mi hem fiyatı çok fazla artıyor hem de stokta bulmak <laughs> zor olduğu için eğer stoğa gelirse almayı düşünüyorum. Diğeri de Essence'in bu yüzde on şeftali yağı içeren dudak serumu. Bu da çok güzel bir ürün. Bu şekilde Böyle bir fırçası var. Gayet beğeniyorum bunu da. Bazen de bunu uyguluyorum arkadaşlar. Dudak nemlendirmesi benim için oldukça önemli. Çünkü gözler ve dudaklar ön planda olduğu için oralarda bir problem oldu mu direkt göze çarpıyor biliyorsunuz. O yüzden dudaklarımın çatlak çatlak yarık yarık durmasını istemediğim için çok fazla dudak ürünüm var. Bütün ürünleri anlattım. Cilt bakım rutininin son aşamasında anlatmış olduk arkadaşlar. Bu benim uyguladığım gündüz cilt bakım rutiniydi. Yaz aylarında uyguladığım ve uygulayacağım cilt bakım rutiniydi arkadaşlar. Belki bazılarınızın işine yarar diye o yüzden böyle bir video oluşturmak istedim. Akşam için olan cilt bakım rutini de gelecek. Bu arada cilt bakım rutinleri sıklıkla soruluyor YouTube'da da Instagram üzerinden de. Gece için olanı da gelecektir, merak etmeyin. A H B H'ları bıraktığım için böyle bir cilt bakım rutini oluşturdum kendime. Siz de A H B H ve retinoidleri yaz aylarında bırakın arkadaşlar. Onun dışında video ile alakalı eğer kafanıza takılan bir soru varsa iletişim linklerinden bana ulaşarak sorabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yandaki zil işaretine dokunarak bildirimlerimi aktif hale getirip bana destek olmayı lütfen unutmayın. Instagram üzerinden de arkadaşım olmak isterseniz videonun açıklamalar bölümüne her zaman bırakıyorum. Güzel, mutlu, sağlıklı ve huzurlu videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.